Sen gel. Getir. Allah hayırlı etsin. Jandarma komutanım şunu. Şunu da şeyini çekeyim. Öyle bir Evet. Bunlar da çok güzel. Çok hoşuma gitti. Gerçekten. Pazarlama teknikleri.
Bu bölgenin farklı bölgelerden diğer bölgelerden çok önemli bir farkı vardır. Burası kültürlerin kesişme, kültür coğrafyalarının, büyük kültür coğrafyalarının kesişme noktasıdır. Uzak bölgeler arasındaki gelişmeyi anlamak için bu bölgeden, Trakya'dan gelen veriler kritik bir öneme sahiptir. Başka bölgelerde olmadığı kadar kritik bir öneme sahiptir. Burası bir ara tampon bölgedir ve tampon bölge özelliğini, tampon bölgeleri anlamak zordur. Mutlaka anıt yapıların olması gerekmez. Mutlaka bir Boğazköy'ün, bir Hasankeyf'in ya bir Efes'in olması gerekmez. Onlar zaten anıt yapılar, görsel çekiciliği olan anıt yapılar. İnsanlığın 1 milyon yılı aşkın süresinde kültürel uygarlık tarihinde onlar zaten birkaç bin yıllık küçük bir döneme aittirler. Önemli olan her dönemin kendine ait önemini anlayacak ve onun bir değer olduğunu görebilmektir. Biz de Kırklareli'nde bunu yapmaya çalıştık. Uygarlık tarihinin en önemli kırılma noktalarından biri yerleşik yaşam, yani bir yerde sabit olarak yaşamak ve besinini üretmektir. Yani tarım yapmaktır. Bu kendi ardından tarım toplumuna geçmek, üretim toplumuna geçmek birçok sadece bir beslenmeyi değiştirmez, sadece ekip biçmeyi getirmez. Bunun sosyal ardılları vardır. Mirası, mülkiyeti, aile hukukunu ve daha sonraki devlet, imparatorluklara giden sistemin de kentleşmenin temelleri de bu dönemde atılmıştır. Bu Anadolu'da başlamıştır. Anadolu'da başlamış ama Anadolu'nun yarı kurak bölgelerinde başlamış ama buradan sonra küresel bir yaşam haline gelmiş, dünyaya yayılmıştır.